Merhaba değerli izleyiciler. Bugün on altı Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi. Ben Mehmet Ali Yıldırım Türk, altın ve para piyasaları uzmanı. Artık senenin sonuna yaklaşıyoruz. Son haftada diyebiliriz bu hafta itibariyle. Bu nedenle altın fiyatını bu hafta neler etkileyecek başlığıyla size bir video sunmak istiyorum. Genellikle tabii bu haftanın önemli beklentisi Amerikan Merkez Bankası Fed'in on sekiz Aralık'ta, yani çarşamba günü açıklayacağı faiz kararı, ama genelde yani yüzde doksanın üzerinde tahminler yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi olacağı şeklinde. Tabii bu piyasalarda yansıma buldu veya fiyatlandı. Ancak o toplantı sonrasında artık iki bin yirmi beşte kaç defa daha faiz indirecek veya ne kadar daha faiz indirecek, bunlar fiyatlanmaya başlayacak. Dolayısıyla e, toplantı sonrasında Başkan Powell'ın açıklamaları bu yönden önemli olacak. E, biz de bunları takip edeceğiz. E, ama geçtiğimiz hafta itibariyle baktığımızda e, altın fiyatında o gerileme sonrasında tekrar bir toparlanma sürecini yaşadık. Bu e, süreçte altının çok fazla gerilemediğini gözlüyoruz. Bugün de altın fiyatında yine iki bin altı yüz elli iki dolar ons seviyelerinden bir başlangıç yaptığının da altını çizmek isterim. Tabii e, altına geçmeden önce genelde dış piyasalarda başka neler bekleniyor? Özellikle Suriye e, özelinde Orta Doğu'da birazcık daha sakinlik ama hala belirsizlik devam ederken Ukrayna-Rusya savaşından da henüz daha tam bir hani belirsizliğin ortadan kalktığını söylemek çok doğru olmaz. Ayrıca e, bu hafta itibariyle Japonya Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Orada bir faiz değişikliği e, henüz beklenmiyor ama bir faiz artırımı olursa piyasa için sürpriz olacak diye düşünüyorum. E, diğer taraftan yine Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın konuşmaları olacak. Burada da e, faiz indirimleri e, devam edecek mi etmeyecek mi e, bunu da e, oradan alacağız. Ama Avrupa ekonomisinde gerek Almanya gerekse Fransa özelinde siyasi gelişmeler ve ekonomik olarak da bir toparlanmanın olduğundan söz etmek pek mümkün görünmüyor. Tabii gözler özellikle Amerika'da ve Başkan Powell'ın e, her zaman söylediğim gibi yirmi Ocak iki bin yirmi beşte göreve devralmasından sonra uygulayacağı politikalar, gerek siyasi gerekse ekonomik politikalar hala gündemde olmaya devam ediyor. Bugün Çin'den açıklamalar geldi. Çin'de ekonominin biraz daha e, özellikle tüketim konusunda beklentilerin aşağısında bir tüketim rakamı gelmiş olması, e, orada bir durgunluk mu olacak acaba gibi e, bazı e, soru işaretleri oluşturmuş durumda.
E, bize bakarsak bizde de artık e, senenin sonuna yaklaşırken en önemli beklenti Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yirmi altı e, Aralık'taki faiz toplantısı. Burada acaba faiz indirimi olmayacak mı? Çünkü indirilecek şeklinde hala piyasalarda satın almalar devam ediyor. Ama e, bu faiz indirimi olsa bile ne kadarlık bir faiz indirimi olacak? Bazılarına göre iki yüz elli baz puan, bazılarına göre yüz elli baz puan. Ben şahsen iki yüz baz puanlık bir faiz indirimi olacağı kanaatindeyim. E, dolayısıyla bu da yine gündemde olmaya devam edecek. Bu arada tabii bunun iç piyasada e, yansımaları da söz konusu. Ayrıca e, dış piyasalardan gelen e, tabii veriler ve aynı zamanda oradaki e, piyasa hareketleri de iç piyasada yansıma buluyor. E, bu hafta itibariyle daha ziyade P M I verileri açıklanacak hem Avrupa'dan hem Amerika'dan. E, bunlar da e, ekonomik gelişmeler olarak da dikkatimizi çekecek gelişmeler. Bu arada e, dolar paritesine baktığımızda dolar paritesinde yine özellikle dolar endeksi tarafında baktığımızda yüz altı puan seviyelerinde, euro dolar paritesine baktığımızda da e, bir sıfır beşin altında çok fazla kalamadığını görüyoruz. Yine bugün de bir sıfır beş otuzlar seviyesinde. E, dolayısıyla buradaki trendde de e, muhtemelen gerilemelerde bir sıfır dört doksan, e, yükselişlerde de bir sıfır beş altmış, bir sıfır altı seviyelerinde hareket edecek gibi görünüyor. Tabii bu arada e, Trump'ın e, çok e, güçlü dolar sevmediğini biliyoruz. E, özellikle faiz artırımları konusunda da çok e, hani, e, destekleyici olacak kanaatinde değiliz ama Amerikan ekonomisinde bir toparlamanın olduğunu e, görüyoruz. Fakat e, Trump'ın uygulamalarında acaba işte e, Çin'le aralarındaki ilişkilerde e, daha önceki yönetimde olduğu gibi sertlik mi olacak yoksa daha mutedil bir ilişki mi olacak? Bunları özellikle iki bin yirmi beşin Ocak ayından itibaren, yani yirmi Ocak'tan itibaren görmeye devam edeceğiz. Bu arada e, iç piyasada da e, özellikle bir miktar durgunluk olduğunu görüyoruz. E, tabii Merkez Bankası'nın uyguladığı e, kontrollü dalgalı kur sistemi nedeniyle dövizlerde hala küçük çaplı hareketler, geçen yorumda da söylediğim gibi e, görüyoruz. Neredeyse otuz beş liraya yaklaşmış bir e, dolar T L fiyatı var ve otuz altı lira yetmiş beş kuruş civarında da bir euro e, fiyatı var. Biz tabii genellikle Avrupa'ya ihracat yaptığımız için e, özellikle sanayici ve ihracatçı euro cinsinden getirinin e, yüksek olmasını istiyor. E, çünkü dolarla ham madde alıp üretip Avrupa'ya genelde euro ile sattığımız için euro'nun T L fiyatı içeride önemli oluyor. Ama e, bu kadar tabii baskının daha sonra e, bir hızlı yükseliş getirir mi getirmez mi soruları da sürekli soruluyor. Acaba işte buradan dolar alayım mı yoksa bekleyeyim mi filan şeklinde. Çünkü sene başından beri dolar alanların kazanmadığını e, işte senenin sonuna yaklaşırken görüyoruz. E, Dolayısıyla dövize bu noktada biraz soğuk bakmalar da var. Ama hep e, zihinlerin arkasında Bu kadar baskılı bir do- dolar oldu veyahut da döviz oldu. Bu birdenbire patlayabilir şeklinde düşünceler de var. Ama e, şimdi geçtiğimiz e, aylardan itibaren Merkez Bankası'nın uyguladığı bu e, para politikası çerçevesinde e, özellikle döviz rezervlerini artırdığını görüyoruz. Çünkü e, bankalardan e, hem munzam karşılık olarak hem de alım yönünde etkili olduğunu görüyoruz e, Merkez Bankası'nın ve e, bu dövizler karşısında Türk lirası piyasaya veriyor. Bu Türk lirası piyasaya verilen Türk lirası e, olarak da e, daha ziyade e, T L faizlerine ve piyasa e, fonlarına doğru hareket ettiğini görüyoruz. E, ama bir taraftan da tabii ihtiyacı olan yine e, döviz almaya e, devam ediyor ama bunların e, miktarları oldukça düşük, yani yüzdeye girmeyecek miktarlarda. E, o bakımdan e, döviz e, bir miktar tabii e, sakinlik gösterse de hala e, birdenbire yükselebilir düşünceleri de söz konusu. O bakımdan e, yirmi altı Aralık'taki faiz toplantısında Merkez Bankası'nın ne kadar faiz indireceği de önemli. Bu tabii dövizi bir miktar tetikleyebilir mi? Çünkü bundan sonra faiz indirimleri devam edecek. Dolayısıyla parada ve piyasada bir miktar daha para olacak gibilerden. Şimdi Merkez Bankası'nın döviz rezervlerine baktığımız zaman orada da e, brüt rezervlerin yüz elli milyar dolar civarında ama net rezervlerin de kırk milyar dolar civarında olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla dövizi kontrol etme konusunda Merkez Bankası'nın elinin güçlü olduğunu görüyoruz. Ama diğer taraftan mali taraftan baktığın zaman bu Merkez Bankası'nın e, bu e, para politikası uygulaması e, mali taraftan çok fazla desteklenmediğini her zaman söylüyoruz. İşte özellikle e, hükümetin Ekonomi e, Bakanlığı veyahut da ekonomi tarafı e, özellikle işte e, yine Çalışma Bakanlığı'nda e, içinde olduğu bu asgari ücretin artırılması konusu yine bu hafta gündemde olmaya devam edecek. E, aynı zamanda e, tasarruf tarafına baktığımız zaman da e, hükümet kanadından tasarrufa yönelik bir tedbirin alınmıyor olması veyahut da böyle bir tedbirlerin çok gündemde olmaması e, dolayısıyla enflasyonda da yükselişin devam edeceği anlamına da geliyor. İşte onun için insanlar acaba döviz birdenbire patlar mı, döviz alayım mı falan diye soruyor ama e, bu noktada ben tabii ki altını tavsiye ediyorum. Çünkü e, altın bir noktada e, döviz fiyatları yükselse de altın T L gram fiyatı da bundan etkilenecektir. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Diğer taraftan tabii faiz indirimleri borsayı da bir miktar etkilemiş durumda. Borsada da yine seçici olmak üzere e, endekslerin e, alım yönünde e, yukarı yönlü hareketi olduğunu görüyoruz. Ama e, Borsa İstanbul yüz endeksinin E, özellikle on bin yüz on bin iki yüz e, direncini geçmekte zorlandığını görüyoruz. Eğer orası geçilirse on bin beş yüz seviyeleri görülebilir. E, aşağıda da Ee, özellikle dokuz bin yedi yüz e, önemli bir destek seviyesi. Burada seçici olmak gerekir derken özellikle e, şirketlerin defter değerinin daha önemli olduğu yine uzmanlar tarafından söyleniyor. Tabii ki önemli. Çünkü bir şirketi tasfiye ettiğiniz zaman elde edeceğiniz e, değerle e, bugünkü e, hisse senedi fiyatının e, değeriyle mukayese ettiğinizde e, daha düşükse hisse senedinin bu değeri, o zaman defter değerinin altında olan bu hisseleri tercih etmek gerekir. Tabii burada e, yine e, şirketin bilançosu tabii ki önemli. E, borçluluğu ve ihracat gelirleri önemli. Burada da seçici olmak gerekir dediğimiz bu. Ana kağıtlardan şaşmamak gerekir böyle durumda ve e, orta ve uzun vadeli biriktirmek amacıyla e, borsada e, yatırım yapmanın daha doğru olduğu kanaatindeyim. Döviz cephesinde ise e, özellikle piyasada şunu görüyorum. Artık e, Merkez Bankası'nın faiz indirimi e, beklentisi olduğu için son işte bu faiz e, seviyesinden de ben de istifade edeyim deyip e, bir miktar Türk lirasında faize yatırılan paraların da olduğunu görüyoruz. E, bu tabii çok uzun vadeli değil anladığım kadarıyla. Daha önce de olduğu gibi işte dövizde bir yükseliş olabilir endişesiyle daha kısa vadeli e, bu şekilde mevduata para e, tutuluyor. E, son dönemde biraz da işte bu noktada e, iç piyasada altın satıp faize gidenlerin olduğunu da görüyoruz. Zaten bir taraftan da e, sene sonu yaklaşırken işte araç fiyatları, otomobil fiyatları bir miktar hareketlenme gösterdi. Alımların olduğunu orada görüyoruz. Ve e, al, otomobil almak için de altın satarlar yine piyasada, yani yüklü miktarda olmasa da devam ediyor. E, diğer taraftan e, konut alımları için de bir miktar satışlar söz konusu ama e, daha önce de söylediğim gibi yaklaşık üç aydan beri küçük montanlı yaygın bir şekilde altın alımı da e, devam ediyor e, tabii ki vatandaşın. Bu da enflasyonda düşüşün e, hala e, bir kanaat oluşturmamasından, e, vatandaşta altını e, enflasyonun düşeceğine çok fazla inanmamasından kaynaklanan kendi bireysel e, birikimlerini korumak amaçlı yaptığını da görüyoruz. Tabii bölgedeki jeopolitik gerginliklerden de tedirgin duyup da bu şekilde hareket edenler de var. Ama e, genelde baktığımız zaman altının iç piyasadaki dengeli bir e, işlem hacmi olduğunu söylemek de çok yanlış olmaz. Ancak geçen e, yorumda da belirtmiştim. Dış piyasa ile iç piyasa arasında fark azaldı. Bu seviyeler alım için uygun demiştim. Nitekim de öyle oldu ve e, şimdi dış piyasa ile iç piyasa arasındaki e, bu farkın e, kilogram dolar bazında bu hafta e, yani hafta kapanırken e, bin yüz elli bin iki yüz elli dolara çıktığını görüyoruz. Daha önce yedi yüz dolarlara kadar gerilemişti. E, dolayısıyla bu e, hafta içinde eğer alımların da bir miktar etkili olması ve sene sonuna yaklaşırken altın ithalatında bir miktar e, sınırlama olma olasılığı, daha doğrusu ithalatın daha sınırlı yapacağı öyle diyelim, e, daha sınırlı yapılacağı beklentisiyle bu farkın bin beş yüz dolar, iki bin dolara doğru hareket etmesi söz konusu olabilir. Tabii bu iç piyasadaki fiyatı etkiliyor. Bu hafta, geçtiğimiz hafta itibariyle üç bin elli üç bin altmış T L seviyelerine kadar, e, yükselen bir, e, yirmi dört ayar altın gram fiyatı görmüştük. Ancak daha sonra, e, döviz fiyatındaki sakin seyir nedeniyle, e, üç bin otuz, e, üç bin kırk T L seviyeleri, e, daha çok işlem gören seviyeler oldu. E, bugün de bu seviyelerden üç bin kırk T L seviyelerinden güne başlayabilir. Hafta içinde hem altın onsundaki hareketlilik hem dolar T L'deki olası, e, işte faiz indirimi nedeniyle bir miktar hareketlilik olursa, örneğin, e, otuz beş lira elli kuruş, otuz altı lira seviyeleri olursa sene sonuna kadar bunun, e, altın fiyatını muhtemelen içeride dış piyasadaki ons fiyatı, fiyatına da duyarlı olmak üzere, e, üç bin iki yüz T L, üç bin iki yüz elli T L seviyelerini taşıyabilir. Daha önceki beklentilerimiz üç bin beş yüz, üç bin yedi yüz elli T L seviyelerindeydi. Bunu revize ettik. Neden revize ettik? Çünkü, e, dolar T L'nin sene sonu itibariyle otuz sekiz lira, kırk lira olması beklentileri, hatta kırk beş lira falan da deniliyordu ama ben ona çok fazla katılmıyordum. otuz sekiz kırk lira olma olasılığı da söz konusuydu. Yine o hesapla yaptığımız zaman, e, seneyi, e, üç bin beş yüz T L'den kapanması düşünülüyor, yani hesaplanıyor. Ama şimdi Merkez Bankası'nın bu uyguladığı kontrollü dalgalı kur nedeniyle, e, dövizin o seviyelerde olmadığını, e, görüyoruz. Doların özellikle, ki dolarda dışarıda da toparlanma olmasına rağmen o bakımdan, e, sene sonu kapanışı muhtemelen üç bin iki yüz elli T L seviyelerini görebiliriz. Ama yeni seneyle beraber işte o sene sonu üç bin beş yüz üç bin yedi yüz elli T L'den kapanır seviyelerinin Ocak ayı itibariyle görülmesi da yadırganmamalı diye düşünüyorum. Ee, dış piyasada dediğim gibi, e, Fed'in faiz toplantısı yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi, e, sonrasında özellikle iki bin yirmi beşte de faiz indirimleri miktarının elli baz puan mı yoksa yüz baz puan mı toplamda olacağı bu sinyaller alındıktan sonra biraz da bölgedeki jeopolitik gerginlikleri de ve Trump'ın, e, yeni yönetime başlamasıyla beraber oluşacak belirsizliklerle altın fiyatının muhtemelen, e, iki bin altı yüz elli doların seviyelerinden iki bin yedi yüz elli doların seviyelerini görme olasılığı var. Hatta bu hafta itibariyle veya bu seneyi de iki bin yedi yüz doların seviyelerinden kapatabilir. Zaten Eylül ayındaki videolarıma bakarsanız sene sonu beklentimin iki bin yedi yüz e, doların seviyelerinde olma olasılığını daha çok dile getirmiştim. Ancak, e, Amerikan seçimleri öncesindeki belirsizlik nedeniyle altının iki bin yedi yüz doksan dolarlara çıkması E, bir revize etme e, ihtimali doğurdu bende ve, ve iki bin yedi yüz elli dolar ons seviyelerinden kapatabiliriz diye düşünmüştüm ama şimdi tekrar o Eylül ayındaki düşüncelerim diyeyim, iki bin yedi yüz dolar, belki biraz üzerinde iki bin yedi yüz yirmi dolar ons seviyelerinden de kapatabilir. Dolayısıyla altındaki beklentilerim bu yönde. E, bu seviyelerden e, altın almak isteyenlerin biraz daha orta ve uzun vadede düşünmelerini hep tavsiye ediyorum. Bu arada tabii sertifika da e, takip ediliyor borsada. E, biliyorsunuz özellikle Darphane'nin çıkardığı sertifika var. Bu da borsada işlem görüyor. Serbest piyasadaki altın fiyatıyla zaman zaman onun üzerinde, zaman zaman onun aşağısında da olabiliyor. Burayı da takip etmek gerekiyor. Eğer biraz daha finansal okuryazarlık ve borsa e, ile ilgileniyorsanız buradan da bunu da takip etmekte fayda var. Dolayısıyla benim bugünkü videoda size anlatabileceklerim bunlar. Hafta içindeki gelişmeler yine Perşembe günkü videoda sizlerle paylaşmak isterim. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.